Evet arkadaşlar, herkese merhaba tekrardan. Bugün sizlerle beraber Universe Sandbox oynayacağız. Bu 5. bölüm. Normalde benim normal kanalımda 4 bölümde attım. Oradan da gidip izleyebilirsiniz. Size ismini şu an vermeyeceğim ama ben size söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, ilk deneyimiz sizce ne olsun? Bence ben bir düşüneyim arkadaşlar. Ay dünyaya daha yakın olsaydı ne olurdu? Şimdi bunu tam 25.000 kilometre uzağa koyacağım. Bak şu iyi, şu iyi. Aha. Şu an şurada küçük bir tutulma oluyor gördüğünüz gibi. Biraz zamanımızı hızlandıralım tabii ki. Ne bakalım kaç yıl geçsin aradan. Artık bir ay normalde daha kısa. Evet, bu kadar şey yapabildim. Oyun biraz video kayıtı yüzünden çok şey yapamıyorum. Tamamdır, yavaşlattım. Şimdi dünyanın nasıl göründüğüne bakacağız. Evet, dünyamız sanki birazcık daha sıcak gibi. Ama neredeyse onun dışında bir sıkıntı yok diyecektim ki buralar bağlanmış birbirlerine. Buralarda artık burada yeni bir deniz oluşmuş. Bunlar zaten oyunun hatası. Bunlara bir şey demiyorum. Ha, burası da oyun hatası. Kutuplar erimiş. Bakalım mı? Kaç derece dünyamız? 30 derece, dünyamız sıcak. Hem de bayağı sıcak. Bakalım dünyamızın en sıcak anı neymiş? Sonra yeni şey geçeceğiz zaten.
M H orbital period bulamadım. Neredeydi bu? Ya ben ne alacağımı unuttum. Nerede bu ya? Ne yapacağımı unuttum, bir dakika. Ha, hatırladım. Şimdi yüzey sıcaklıklarına bakacağım. Tıkla. Oo. Ortalama sıcaklık gerçekten düşük gibi burada. Ama en sıcak yer 44 derece. Bakın. Ha, burada kaç derece? Gözükmüyor ama kim bilir kaç derece yani. Gerçekten sıcak. Neyse, sıradaki deneyimize geçebiliriz. <clears throat> Dur dur, videoyu durduracağım, şey değil. Güneş, başka bir güneş hiçbir gezegeni çarpmayacak bir şekilde sistemimizin yanından geçseydi ne olurdu? Şimdi şu an gördüğünüz gibi şey yaptım. Şimdi zamanı şey yapıyoruz. Oo, milisaniyelere gittim ben. Bir saniye, bir saniye. Sayılır. Şimdi bakalım ne olacak. Güneşin kütle çekimine kapatılacağını zannetmiyorum. Şunu da kapatalım. Şu an yıldızımız ilerliyor. Ve bu yıldızın yaşanabilir durumunu bakarsak bakalım hangisi geliyor. Evet, burada güneş, bu yıldızımız ve yörüngesi hiç güzel durmuyor. Evet, böyle güneş yaklaşıyor, boom diye geliyor. Yıldızın yaşanabilir bölgesine girdi. Hoppa! Gitti. Sistem kalmadı. Gitti sistem. Dünyamızın durumuna bakalım. Dünya. Güneşe gidelim. Dünyamızı buldum. Dünyamız birazcık daha soğuk gibi. Evet, biraz daha soğuk. Bakalım. Evet, hiç güzel durmuyor aslında yüzey. Bakın, donmuş ha buralar full. Hadi bakalım birkaç yıl geçsin aradan.
Aradan birkaç yıl geçti. Dünyamızın durumuna bakıyoruz şimdi. Sonra da sıradaki deneyimize geçeceğiz. Hemen. Evet, dünyamız hala normal gibi. Evet. Sadece çok soğuk. Evet. Artık Trabzon'da kalıcı kar var galiba. Ve su seviyeleri artmış. Bakın. Ha, burada bir küçük şeyler vardı. Onlar gitmiş. Bu göl daha da büyümüş. Galiba buzullar... Yok oğlum, buzullar erimiyor ki. Neyse, sıradaki deneyimize geçelim artık. Güneş 25 kat daha büyük olsaydı ne olurdu? Ben açıkçası merak ettim. Evet. Şimdi geldi ekranımız, geldi mekranımız. Şimdi ha bunu yavaşlatalım. Ha bu son deneyimiz olmaz muhtemelen. Bir tane daha deneyimiz vardır illa. Şöyle şunu tam bir saniye düşür. Tamam. 1,5 saniye yeter. Güneşi 25 kat büyütelim. Yani mesini 25 güneş yapacağız. Aha. Gördüğünüz gibi burada. 25. Wow. Oh, oh. Mesini biraz düşürsem. Patladı mı? Yok, hala patlıyor şu an. Boş ver, 25 yapalım gene. He. Aslında patla. Evet. Oyun çöktü. Şaka gibi. Oğlum oyun çöktü. Öyle bir patladı ki. Oyun çöktü abi. Oyunu birden attı beni. Bir girmeye çalışıyorum şu an. Ha, logosu geldi oraya. Ama kendisi açılmıyor şu an. Aha. Ha, açılıyor şu an. Oğlum şaka gibi oyunu çökerttim lan.
Gerçekten çok şanssız bir insanım dostum. Neyse. Güneş patlıyormuş. Bunu öğrendik. Demek ki güneşi 25 kat büyütürsek yok oluyormuş, patlıyormuş. Güneş sistemi de zatları zor zor zatlar oluyormuş. Anladık. Oğlum açılmıyor oyun. <laughs> 2 saattir bekliyorum. Heh, açılıyor galiba. Ay, masaya vurdum yanlışlıkla. Uf, çok sıkıldım. <laughs> Onu arkadaşım yapıyor bana. Ben de ona. Ah, hadi sene. Hadi. Başladı sonunda. Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Oyun çöktü bildiğin. Daha fazla devam ettiremem. Çünkü oyun şu an daha da fazla kasıyor. Başka bir zaman daha uzun yaparım. Yani daha uzun yapamam ama gene 14 dakika 57 saniye gibi bir şey yaparım. Hadi bay bay size. Düt dürülüt. Düt.